Mehdi görünmese de insanlar Mehdi'den çok istifade edecekler. Dünyanın her tarafında Mehdiyet etkisini gösterecek. Yani hükümetlere, insanlara, halklara, her yere etkisini gösterecek. Hatta Peygamberimiz diyor ki bulutlar güneşin yüzünü örttüğü zaman insanlar güneşten nasıl yararlanıyorlarsa bulut örtmesine rağmen pırıl pırıl aydınlık oluyor değil mi? Yansımalarla. Yani o yansımalar e, çok mükemmel Peygamberimizin anlatımıyla tarif edilmiş. Bulutlar güneşin yüzünü örttüğü zaman insanlar güneşten nasıl yararlanıyorlarsa Mehdi'den de insanlar öyle yararlanırlar. Mehdi'yle mesela direkt görüşerek de insan istifade edebiliyor. Ama yansımayla da etki ediyor. Çünkü nasıl oluyor? Güneş buluta geliyor değil mi? Bulutu aydınlatıyor. Bulut da ortalığı aydınlatıyor. Karşılıklı yansımalar, o bulut o bulutu, o bulut o bulutu, o başka bir şeyi yansımalar sonucunda e, adama sorduğunda nasıl aydınlanıyorum? Ben buluttan aydınlanıyorum diyor. Güneşten aydınlanmıyor. Farkına varmıyor. Mehdi'den aydınlanan da farkına varmaz. Yani ya, o yansımalardan dolayı farkına varmaz. Mesela evinde müthiş bir iman vardır. Anlamaz nereden geldiğini. Mesela bir devlet, bir hükümet müthiş bereketli olur. Sebebini bilmez. Mehdiyet'ten kaynaklandığını bilmez. Şu an Amerika'daki bereketin vesilesi Mehdiyet'tir. Türkiye'deki bereketin, Rusya'daki bereketin vesilesi Mehdiyet'tir. Yani yoksa dünya çöker giderdi. Mehdi'nin ve İsa Mesih'in bereketi. Allah bütün dikkatlerini Mehdi'ye vermesinler, Mehdi'nin işi kolaylaşsın diye İsa Mesih getiriyor. İsa Mesih'e de bütün dikkatlerini vermesinler diye Mehdi'yi getiriyor. Yani ikili oldu mu insanlar dikkati dağılıyor. Mesela İsa Mesih sadece ben geleceğim desem, gücü insanlar bazen şüphe duyanlarla azalabilir belki. Ama bak Mehdi diyor ki tamam ben geleceğim. Biz, ben zahir olacağım. Ama İsa Mesih de zahir olacak diyor. Şimdi yani ikinci bir şahıstan bahsediyor. Hadi Mehdi dese, dese ki adam yani şahsının düşündüğü için öyle dedi diyelim. Öyle diyebilir adam. E peki İsa Mesih niye desin? İkinci bir şahıs. Değil mi? İkinci bir şahıs. Ama onu da göreceksiniz diyor. Yani bu müthiş bir meydan okumadır küfre. Bak hem beni kabul edeceksiniz, fark edeceksiniz diyor. Hem de İsa Mesih'i görüp tanıyıp bilip fark edeceksiniz. İkisini de kabul edeceksiniz diyor.